Selam. Şu an fark ettim ki öğle tatilimin bitmesine sadece 3 dakika <laughs> kalmış ve ben kitap okuyacaktım kahveyle.
Ama okuyamayacağım. Onun için size bunu göstermek istedim. Yani buraya geldiyseniz Christmas zamanlarında çokça görebileceğiniz bir şey. Ben de bu gelişimde aslında ne olduğunu tam <laughs> olarak anladım. Bu aslında mince pie denilen bir şey. Christmas ürünlerinin markete gelişiyle birlikte çıkmaya başlıyor. İçinde böyle fermente edilmiş, olgunlaştırılmış meyveler var. Bu şekilde bir pie haline getiriyorlar. Ben tadını çok sevdim. Özellikle içindeki bu dolgu böyle mayhoş bir tadı var. Tatlı ama böyle ekşi de güzel yani. Tam benim seveceğim bir şey. İnsanların seveni var, sevmeyeni var falan burada. Bayağı traditional bir şey. Onun için ben de bundan aldım eve. <laughs> Bundan yiyorum tatlı isteyince. Şimdi öğle tatilim bittiği için kahvemle bunu alıp içeri gidiyorum. Kitap kaldı. Merhabalar yeniden. Şu anda toplantısız bir saatteyim sonunda. Bugün başka hiçbir şeyim yok diye umuyorum. Çayımı yaptım. Ellerim çok üşüyor bu sıralar benim. Anlamıyorum neden. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Böyle sürekli sıcak bir şeyler yapıyorum içmek için ki içerken elim sıcak olsun ve ısınsın diye. Sonra çayı soğutuyorum. <laughs> Neyse. Şu anda hatırlarsanız bir önceki videonun sonunda SQL çalışıyordum. Şu anda bambaşka bir şeye geçtim. Şu anda Power BI'ın kullandığı Power Query M diye bir şeye bakıyorum. Sürekli başka bir şeye bakıyorum yani <laughs> kısacası. Bir ona çalışıyorum, bir ona çalışıyorum. Neye ihtiyacım olursa o artık.
Don't you go back no more, no.
Merhabalar. 2 gündür YouTube'dan böyle bir şeylere dalıyorum. Dün çok random olacak ama dün Cem Adrian'a daldım. Hayatımda ilk defa kendi irademle Cem Adrian dinledim. Ve bunu da şu şekilde bir tane reaction videosu karşıma çıktı. Böyle vocal coach olan bir kadın işte Cem Adrian'ın performansına reaction videosu çekiyor. Onunla karşılaştım. Şok oldum. Böyle bir şey ben bilmiyordum. Gerçekten Cem Adrian'ı hiç dinlememiştim daha önce. Belki hani arada duymuşumdur ama bu şekilde dinlememiştim. O zamandan beri sürekli Cem Adrian'ın böyle söylediği şeyleri dinliyorum. Dün akşam full dinledim herhalde. Sonra bugün de ondan çıktım işte. Şu anda Mor ve Ötesi'nin canlı konserini dinliyorum. Böyle işteyken hani açmıştım, gösterdim hatta. Onu dinliyordum. Sonra işte toplantı falan çıkınca arada bıraktım. Şimdi devam ediyorum. Bitirene kadar izleyeceğim.